Merhaba. İleri mikro denetleyici dersinin final ödevi için bir proje geliştirdik. Projemiz aslında günlük hayatta çokça karşımıza çıkan bir proje. Şöyle ki kullandığımız araçlardan spor aletlerine kadar birçok yerde kullanım alanı mevcut. Projemizde bir DC motorumuz var ve potansiyometre ile DC motorun hızını kontrol ediyoruz. Ve potansiyometreden gelen değere göre motorun o anlık hızı tahmini olarak OLED ekrana yansıtılıyor. Yani milin ucundan direkt bir ölçüm yapılmıyor. Gönderilen frekans değerine göre bir ölçüm yapılıyor. Spor aletlerinde görebileceğimiz pedalı çevirirken yaktığınız kalori miktarı ekranda görüntülenir. LCD ekranda veya işte 7 segment tarzı ekranlarda görüntülenir. Aslında bu değerler gerçekten sizin tükettiğiniz kaloriyi göstermez. Sadece tahmini bir değer gibidir. Çevirdiğiniz pedalın hızına göre hesaplanır. Sizin kilonuzu vesaire hesaplamaz. Buna benzer bir proje veya herhangi bir taşıtın, arabanın, bisikletin, motosikletin o anki motor devrine göre yakıt tüketimi hesaplanabilir. Bu tarz hesaplarda kullanılan bir devredir. Devremizi oluşturmak için STM32 QubeMX kullanacağız. Öncelikle board selektörden kullandığımız mikro işlemciyi seçiyoruz. Biz STM32 F446R kullanıyoruz. Projemizi başlatıyoruz. Şimdi kullanacağımız şeyler aslında belli. Tabi buradan serial wire ve kristal seramik rezonatör olduğunu belirtiyoruz. ADC kullanacağız. Bizim devre şemamızı birazdan Eray anlatacak. Şimdi ADC1 kullanacağız. IN0'ı aktif ettik. PA0 pinle ADC'mizi verdi. Buraya potansiyometrenin orta bacağını bağlayacağız. Burada Continuous Conversion modu enable etmemiz gerekiyor. Timers'lardan Timer 2'yi ve Kanal 2'yi tercih ettik. Herhangi başka bir timer'ı veya başka bir kanalı da tercih edebilirsiniz. Clock Source'tan da internal clock seçmeniz gerekiyor. Ve Global Interrupt'ı da açmanız gerekiyor. Şimdi burada prescaler ve counter period değerlerimiz var. Bu değerler sizin kartınızın frekansına bağlı olarak değiştirebileceğiniz değerler. Ekranda görüntülemek istediğiniz değere göre bunlarla oynamanız gerekiyor. Bu iki değeri çarpıp kartınızın frekansına böldüğünüz zaman ekranda görüntüleyeceğiniz değer değişecektir.
Şu an benim kartım 84 MHz'de olması lazım. Evet. Ben de buna göre bir ayar yapacağım. Şimdi kartımızın içerisinde bir adet artı bulunduğu için eksi birimizi de yazıyoruz. Buraya da 1000 yazacağım ki ekranda bu değerleri çarpıp böldüğüm zaman 1 kilohertz'lik bir değer görüntülemek istiyorum ben. Buradaki ayarlarımız da bu şekilde. I2C'yi görüntülememiz için, yani OLED ekranımızdan görüntü alabilmemiz için I2C'yi seçiyoruz ve açıyoruz. Speed modumuzu fast mod yapıyoruz. O da zaten PB7 ve PB6 bacaklarına geliyor. Timer'ımız da PA1'de. Son olarak da motorumuzun GPIO output'larını vermemiz gerekiyor. Yani L298N motor sürücüsüne giden kablolar. Bunları da biz PC2 ve PC3 olarak tercih ettik. Siz başka bir şey de tercih edebilirsiniz. Şimdilik QubeMX'te yapacağımız ayarlar bu kadar. Bu ayarlar bizim işimizi görecektir. Kodumuzu çalıştırmadan önce bizim için diyor ki proje ismi boş bırakılamaz diyor. Herhangi bir proje ismi yapabiliriz. Buradan toolchain ile buradan bizim MDK ARM seçmemiz gerekiyor. Bu şekilde kodumuzu alabiliriz.
Devremizde bir adet L298 motor sürücü kullandık. Bu motor sürücü ile 2 adet DC motor veya bir adet step motor kullanabiliyoruz. Biz bir adet DC motor kullanıyoruz burada. Motor sürücü kartımıza beslemelerini yaptıktan sonra bir adet OLED kullandık. I2C ile haberleşen bir OLED. 10K potansiyometremiz var. Bir adet de klasik çoğu oyuncağın içinden bulabileceğimiz DC motorumuz bulunuyor. Motorumuzun beslemeleri L298 motor sürücümüz üzerinden geliyor. Kontrol içinde STM32'den bağlantılarımız L298'de geliyor. Motor sürücümüzde kullandığımız pinlere göre ayar yapmamız da gerekiyor. Biz Enable A'yı kullandığımız için IN1 ve IN2 pinlerini kullandık. DC motorumuz için devremizde harici bir adaptör kullandık. 5 voltluk bir adaptör kullandık. STM'imizin gücü de ayrı bir yerden geliyor. USB kablosu üzerinden geliyor. Motorumuza güç sağladığımız adaptörün GND ucuyla STM32'mizin GND ucunu birbirine bağlıyoruz. Aksi takdirde sağlıklı bir şekilde motorumuzu süremiyor ve kullanamıyoruz. Devremiz bu şekildedir.
Şimdi projemizin kod kısmını ben anlatacağım. Burada kütüphane tanımlamalarını yaptık. Adnan arkadaşımız bu kütüphane tanımlamalarını daha detaylı şekilde anlatacak.
OLED ekranımızı kullanabilmemiz için bize çeşitli kütüphaneler gerekiyor. Bu kütüphaneleri aslında internette rahatlıkla bulabilirsiniz. Bize lazım olanlar header dosyaları ve C dosyaları. Bunları da kurulumunu yapmak aslında oldukça basit. Açtığımız dosyayı, yani QubeMX'ten oluşturduğumuz dosyanın içine giriyoruz. Belgelerde bulunur genelde ya da siz nereye seçtiyseniz, nereye kurduysanız. Dosyamızın içine girdikten sonra core kısmından INC yazan dosyaya header dosyalarımızı atıyoruz. Direkt kopyalayıp bırakabilirsiniz. Bu işlemleri MicroVision içinden de yapabilirsiniz. Fakat buradan da yapabilirsiniz. Fark etmiyor.
Geri kalanında ise yine core dosyasının içinde src'ye giriyoruz ve C dosyalarımızı buraya atıyoruz. Yapılacak bir işlem kaldı. O da MicroVision'ın içine girdikten sonra Application User Core yazan kısma sağ tıklayıp Manage Project Items diyoruz ve oraya attığımız dosyaları ekliyoruz. Yoksa muhtemelen çalışmayacaktır. Hepsini seçip yükleyeceğiz. Hata verecek çünkü üçü halihazırda orada bulunuyor. Evet, zaten dosya ekli diyor. Onlara tamam diyoruz ve diğerlerini zaten ekledi gördüğünüz gibi ve buraya da geldi. Bundan sonra bu koddaki kütüphaneler çalışacaktır.
Burada bir tane data yani sinyallerimizi tutması için bir tane değişken tanımladık. OLED ekranında gösterebilmemiz için buffer değişkeni tanımladık. Oraya sayıları aktarabilmek için. Burada gerekli, yani zaten kendi tanımlamalarını yapıyor QubeMX. Bizim seçtiğimiz ayarlara göre. Burada HAL Team PWM Start, yani bizim burada hangi PWM kanalını kullanacağımızı ve hangi PWM hattını kullanacağımızı seçmemiz gerekiyor. Burada da SSD 1306 init'te bizim OLED ekranımızı kullanabilmemiz için başlatmamız gerekiyor. Bu başlatma işlemini gerçekleştiriyor. Burada sürekli olarak yapılmasını istediğimiz işlemlerde burada pinlerimizi tanımlamamız gerekiyor. Bizim motor sürecimizde hangi yöne döneceğini belirlemek için. O yüzden burada pinlerimiz GPIO pin C 1 olarak tanımlanmışken GPIO pin 3 0 olarak tanımlanmış bulunmaktadır.
Eğer ikisini de sıfır yaparsak motor
Eğer ikisini de 0 yaparsak motor durur. Eğer ikisini de 1 yaparsak yine motor durur. Ama yerlerini değiştirirsek burada tam ters şekilde, yani 0 1 şeklinde yaparsak da motorun yönü değişir. Alt tarafa geçecek olursak ADC'mizi başlatıyoruz bu kısımda. HAL ADC start'la biz fonksiyonumuzu başlatıyoruz. Sonra işte dataya bizim çektiğimiz değerleri alıyoruz. Yani ADC'den gelen değerleri direkt aktarıyoruz. Buradaki HAL team set compare fonksiyonu ise bizim potansiyometreden okunan değerimizi timer register'ına yazıyor yani. Burada kullandığımız frekans için olan register'ımıza yazıyor. Alt tarafta da bir gecikme koyuyoruz 200 milisaniye kadar. Sonra da buffer değişkenine çıkış için uyguladığımız frekansı yazdırıyoruz. Yani motor devri de diyebiliriz. Burada tekrardan işte go to XY diyerek birazcık ortalıyoruz OLED ekranı. Buffer değişkenin içine yazmış olduğumuz şeyi de buraya aktarıyoruz. Yani devir göstergesi olarak burayı kullanıyoruz. Update screen'de ise ekranı yenileyip ekranı da gösteriyoruz. Belli bir süre gecikme koyuyoruz ve kodumuz bitiyor.